Şimdi ise keynote konuşmacılarımızdan ikinci konuşmacımız Uluslararası Sağlık Turizmi Enstitüsü Başkanı Doktor Fatih Seyran gelecek. Sağlık turizm eğitimleri ve inovatif yönetim stratejilerini anlatmak üzere. Buyursunlar hocam.
Herkese merhabalar. Harika bir toplantı oluyor. Ev sahipliğiniz için yürekten teşekkür ediyorum. Bizlere böyle bir fırsatı verdiğiniz için de çok mutluyuz. Öncelikle Uluslararası Sağlık Turizmi Enstitüsü olarak ülkemiz açısından çok yararlı olarak, inovatif olarak, gelecekte özellikle belki bizim için değil ama yeni nesil için, çocuklarımız için çok güzel bir sektörün kapılarını aralamaktan hep birlikte mutluluk duyduğumuzu belirtmek isterim. Yani biz aslında Türkiye'nin bundan sonra çok güzel bir düzlemde rekabet edebileceği, son derece keyifli ve kendi özgül ağırlığımızı ortaya koyabileceğimiz ciddi bir fitilin ateşini yakıyoruz aslında. Bu anlamda lütfen inanın, bu olumlama cümlelerimiz bundan 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl sonra doğru yönetildiği takdirde, vizyoner bir yönetim stratejisi izlendiği takdirde Türkiye için inanılmaz güzel şeyler olacaktır sağlık turizminde. Ben öncelikle sağlık turizminin bir fotoğrafını hemen çekelim ve birlikte değerlendirelim istiyorum. Biz Türkiye'de ne durumdayız? Dünyada sağlık turizmi ne durumda? Bu konuyla ilgili bir bilgi vermek isterim. Aslında durum çok karışık, çok sofistike ama bu paydaşlık, multidisiplinerlik ilişkisi bizim için daha iyi bir şey. Çünkü sağlık turizminde herkesin rol alabileceği, herkesin kendi yeteneklerini bu sisteme entegre edebileceği bir fırsat söz konusu. Çünkü sağlık turizmi salt sağlık hizmeti sunulan ya da salt turizm hizmetinin başat olduğu sonra sağlığın geldiği falan değil. Herkesin sağlık turizminde mutlaka bir rolünün olduğu çok önemli bir düzlem. Deyim yerindeyse çok iyi bir takım oyunu gerekiyor burada. Sağlık turizminde kamu kurumları olduğu kadar sağlık turizmi işletmeleri, sivil toplum örgütleri ve bunların alt kırılımları da söz konusu. Birkaç örneği görselde sizlere yansıttım. Biz de bu paydaşlardan ve güçlü bir paydaşlık ilişkisi ortaya koymak üzere yola çıkmış sağlık turizmi akademisyenleriyiz. Uluslararası Sağlık Turizmi Enstitüsü'nün en büyük özelliği sektördeki onca derneğin dışında farklı bir paradigma oluşturmak felsefemiz. Hocalarım sürekli kaliteden bahsettiler, akreditasyondan bahsettiler. Ben de keyifle izledim. Bizim klasik hani hepimizin bildiği PUKÖ döngüsü vardır biliyorsunuz. Yani siz ölçmediğiniz, analiz etmediğiniz şeyi kontrol edemezsiniz. O yüzden önce bir hasar tespiti yapmalısınız. Önce bir durum tespiti yapmalısınız ki sonra stratejilerinizi belirlemelisiniz. Biraz bunun gibi.
Uluslararası sağlık turizminde de biz dünyada neler oluyor? Verilerimiz nasıl, istatistiklerimiz nasıl gidiyor? Burada özellikle onarılması gereken alanlarımız hangileri diye açıkçası akademik çalışmalara yönelik bir derinliğimiz var bizim. Bu anlamda enstitümüzde bir danışma kurulumuz da var hocalarımızdan oluşan ve aynı zamanda sağlık turizmi ile ilgili sürekli içerik üreten bir dinamik yapımız var Uluslararası Sağlık Turizmi Enstitüsü olarak. Çünkü buna yürekten inanıyoruz. Sadece bu işin bir kapital değerinin olduğu, sadece burada bir sermayenin döngüsünün heyecanı içerisinde yarını belirlemenin değil, tam tersine entelektüel sermayenin çok daha önemli, çok daha değerli olduğunu düşünüyoruz ve bu yüzden sağlık turizmi sektörüne biz özellikle çıktılarla, verilerle, analizlerle destek vermeye çalışıyoruz. Bu konuda da gördüğümüz ilgiden dolayı son derece memnunuz. Gördüğünüz gibi bizim akademik yayınlarımız var. Sağlık turizmi kitapları olsun, akademik bildiriler olsun, bilimsel yayınlar olsun. Fakat bunun dışında başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sağlık turizmine ilgi duyan, bu konuda ya benim de kendime ilişkin tecrübelerim, gözlemlerim, analizlerim var, söyleyeceklerim var diyen herkese bu anlamda kapı aralıyoruz. Bu sefer sağlık turizminde çok ciddi güzel bir örgütlenmenin önünü açıyor. Yani blog yazılarıyla güncel ve gerekirse eleştirel yeni çığır açabilecek herkese bu anlamda sağlık turizmiyle ilgilenen genç dijitalcilerden tutun da yine sağlık hizmetlerinde, sağlık turizmi hizmetlerinde hemşirelikten kalite akreditasyona, örgütsel yönetimden dijital pazarlamaya, kısacası aklımıza gelebilecek bütün alanlarda bu kolektif yapıya değer veriyoruz ve seslendirilmesini sağlıyoruz. Kısacası bir koleksiyon oluşturmaya çalışıyoruz burada ve bu çıktılar bizi hep birlikte daha güçlü bir hale getiriyor. O yüzden ben ısrarla bu tip sunumları yaparken hepinizden destek beklediğimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Sağlık turizminde, sağlık yönetiminde lütfen bize Uluslararası Sağlık Turizmi Enstitüsü'ne, sağlık turizmi sektörüne destek veriniz. Uluslararası Sağlık Turizmi Enstitüsü olarak biz hem yüz yüze eğitimler yapıyoruz hem de online eğitimler yapıyoruz. Fakat bunun dışında kongrelere de başladık. Kongrelerimiz var. Uluslararası kongrelerimiz var. Akademik kongrelerimiz var. Mesela Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi ile işbirliği içerisinde Sağlık, Spor ve Turizm Kongresi düzenleyeceğiz. Arapgir'de, Malatya'da bir endemik bitkiler ve aromaterapi kongresi var. GETAT ilişkili. Bunların hepsinin bir sağlık turizmi teması söz konusu. Tabii bunu yaparken sadece yurt içindeki çalışmalarımızı değil, yurt dışındaki çalışmalarımızı da deyim yerindeyse boş bırakmamamız gerekiyor. Biz o yüzden Türkiye Globalde hareketiyle ülkemizin sağlık turizmi vizyonuna ilişkin lobi faaliyetleri de sürdürüyoruz. Büyükelçiliklerde, yurt dışında diaspora ile iletişimler kurarak sağlık turizminde bir yurt dışı desteği de sağlamaya çalışıyoruz. Ülkemizin tanıtımı, prezentasyonu açısından. Bunda da çok güzel bir ilgi gösteriyoruz, ilgi görüyoruz Türkiye için. Bu son derece onur verici, gurur verici. Yani ülkemiz sağlık turizminde ne yapmak isterse, neyi hayal ederse bizler çalışkan olduğumuz sürece buna kesinlikle bir fırsat var. Çünkü sağlık turizmi multidisipliner bir alan, çok paydaşlı bir alan, inovasyon gerektiriyor. Fırsatları kadar riskleri de var. Gelin fotoğrafı birlikte çekelim dediğim şey tam olarak şu. Bizim yaklaşık 60 milyon bandında bir turist sayımız var yıllık ve sağlık turisti sayımız da 1,5 milyon civarında şu anda. %3'lük bir paya doğru gidiyoruz. Fakat buradaki projeksiyonumuz yaklaşık 3 milyar dolarlık yıllık gelirimizi 20 milyar dolara çıkartmakla ilgili hem USHAŞ'ın açıklamaları hem Sağlık Bakanlığı'nın açıklamaları var. Sağlık turisti sayılarının da tabii ki aslında bizim 5 milyona 7 milyona çıkmaması için hiçbir sebep yok. Dünyada yaklaşık 100 milyar dolarlık bir hacimden bahsediyoruz. 15 milyon civarında da bir sağlık turistinin global ölçekte hareket halinde olduğunu görüyoruz. Tüm bu projeksiyonlarda ülkemizin çok çok şanslı olduğunu düşünüyoruz ama kötü bir haberim var size. Ne yazık ki akademik çalışmalarda sağlık turizmi verimliliği analiz edildiğinde Türkiye alt sıralarda. Yani Tayland gibi, Singapur gibi, Endonezya, Malezya, Hindistan gibi ülkeler 10 üzerinden 9, 8, 7 diyeyim sizlere ya da 100 skoru üzerinden 80-90 bandında bir verimlilik söz konusuyken bizim 10 üzerinden 3, 100 üzerinden 30'luk bir durumumuz söz konusu. Bu da verimsiz olduğumuzu gösteriyor. Tamam ama potansiyelimizin verimsiz olduğunu gösteriyor. Bu şu demektir. Hala gidilecek, hala yol alacak %70'lik bakir bir alanımız var. Lütfen o yüzden tekrar sesleniyorum. Gelin bu %70'lik bakir alanını hep birlikte işleyelim. Hep birlikte burada bu koleksiyonu, kolektif bilinci omuzlayalım ve çocuklarımız için, yeni nesil için Türkiye'de yepyeni bir sektörün, güçlü bir sektörün açılmasına omuz verelim. Çünkü benim hep bir sözüm var. Yani düşen bıçak tutulmaz derler biliyorsunuz. Özellikle kripto ile ilgilenenler, gayrimenkulle, menkulle ilgilenenler eğer bir şey düşüşteyse ona girmezsiniz. Bir seyredersiniz. Çünkü ne kadar düşeceğini bilmezsiniz. Ne kadar dibi göreceğini bilmezsiniz. Ama çıkıştaysa, yükselişteyse onu tutmak lazım. O bıçağı tutmak lazım yani. Sağlık turizmi tam böyle. Yani sürekli yukarı bir trend söz konusu. Bakınız 2 yılda, son 2 yılda 2 kat bir artış olmuş Türkiye'deki istatistikler. Ekranda gördüğünüz gibi. O yüzden Lütfen sağlık turizminin gelişiminde hep birlikte bu güzel serüvene ortak olalım. Az önce bahsettiğim verimlilik skorları ile ilgili bilimsel makalenin iz düşümü. Burada sağlık turizmi eğitimine hemen geçeyim. Sürem de kısıtlı. Tam bugünün konusu olan sağlık turizmi eğitimlerinde biz ne yapmalıyız, nerede durmalıyız? Bir kere bunu bölümlemeliyiz. Yani sağlık turizmi multidisipliner bir alan olduğu için sağlık turizmine insan kaynaklarından iletişim yönetimine, pazarlama yönetiminden finansal yönetime ki özellikle teşvik yönetimi bizim için çok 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 önemli. Sektörün çok ihtiyaç duyduğu, çok spesifik, çok değişken bir alan. Özellikle Hizmet İhracatçıları Birliği, Ticaret Bakanlığı ve sektörün kendi içerisindeki rekabeti, bunlar çok önemli. O yüzden gördüğünüz gibi komplikasyon sigortası da çıktı son yönetmelikte. Bu zorunluluk söz konusu. Komplikasyon sigortası, TÜSKA akreditasyonu zorunlu oldu. Kalite ve akreditasyon kalemi. Bunların hepsi önemli. Fakat Türkiye'de sağlık turizmi ile ilgili yine çok iyi bir haberim yok. Ön lisans bölümleri mesela çok sınırlı. 10-12 bölüm var Türkiye'de sağlık turizmi ön lisans bölümü. Yüksek lisans bölümlerini görüyorsunuz. Türkiye'de sadece bir yerde şu anda sağlık turizmi doktora programı var. O da Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi. Ve bu bölümün ne yazık ki lisansı yok şu anda. Yani sağlık turizmi lisansı diye bir bölüm söz konusu değil. İleride buna da kesinlikle ihtiyaç duyulduğu için açılması gerektiğini düşünüyoruz biz. Sağlık turizmi yönetimi şeklinde bir lisans programı olabilir. Gördüğünüz gibi doktora mezunu arkadaşlarımız yeni yeni. Türkiye'de 5-10 mezunu anca oldu sağlık turizmi doktora programının. Yani önümüzdeki 5 yılda 10 yılda sağlık turizmi doçentleri, sağlık turizmi profesörleri olacak Türkiye'de. Sağlık turizmi eğitimlerinin gelişimi açısından da çok değerli. Makalelerimize baktığımızda Google Scholar'dan ve Dergi Park'tan bunların çok daha yine eskilerin deyimiyle iptidai başlangıç seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Sağlık Turizmi Akademisi ile ilgilenenler açısından da çok değerli bir durum söz konusu önümüzde. Tüm bunlardan sonra işte sağlık turizmi yönetimi açısından eğitimlere, kurslara ihtiyacımızın olduğu çok çok açık. Çünkü sürekli bir değişkenlik söz konusu. Mevzuatlar değişiyor, rekabet şartları değişiyor. Kimi zaman konvansiyonel, kimi zaman dijital mecralar ön plana çıkıyor. Deyim yerindeyse eskiden demode olan şeyler moda oluyor, moda olan şeyler demode oluyor. Sağlık turizmi için de bu çok geçerli. Çünkü sağlık turizmi inanılmaz dinamik bir süreç içeriyor.
Dış etkenlerden çok etkileniyor. İçerideki rekabet unsurları çok etkileyici, çok belirleyici oluyor. Biz özellikle yüz yüze eğitimlerle bunu şekillendirmeye çalışıyoruz. Az önce bahsettiğim bölümlemelere ilişkin uzmanlarımızdan saha tecrübesi olan, doğrudan sağlık turizmi yapan girişimcilerden oluşan eğitim kadrolarıyla biz sağlık turizmi eğitimlerine destek veriyoruz enstitü olarak. Bu konuda gerçekten çok güzel ilgiler söz konusu sahadan ben tekrar teşekkür ediyorum. Bu denli sağlık turizmine ilişkin ilginin doğru şekilde bir buluşma adresi olduğumuz için Uluslararası Sağlık Turizmi Enstitüsü olarak çok mutluyuz. Enstitü olarak bir de çevrim içi kurslar düzenliyoruz. Doğrudan sağlık turizminin az önce bahsettiğim bölümlemelerini içeren, sağlık turizmi hukuku dahil olmak üzere dijital pazarlamadan örgütsel yönetime kadar birçok alanda gördüğünüz bu eğitimleri veriyoruz ve webinarlar düzenliyoruz ki bence en önemlisi bu. Ücretsiz webinarlarla sürekli olarak biz sağlık turizminde haftalık, aylık, anlık gelişimleri değerlendirdiğimiz uzman görüşleriyle sağlık turizminin Türkiye'de çok daha sempatik bir hale gelmesi için deyim yerindeyse bir savaş veriyoruz ve bu savaşı kazanmaya başladık. Ama sizlerin desteği, sizlerin buradaki bize olan katkısı son derece değerli. Ben tekrar sesleneyim çok kıymetli katılımcılara, sektördeki çok kıymetli büyüklerimize, arkadaşlarımıza. Uluslararası Sağlık Turizmi Enstitüsü olarak sizlerden sağlık turizmine her ne olursa olsun yetenekleriniz ölçüsünde, birikimleriniz ölçüsünde destek bekliyoruz. Bize bu fırsatı verdiğiniz için de Gamze Hanım çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Fatih Hocam, bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Açıkçası sağlık sektörünün dışındaki biri olarak her söylediğinizi dikkatle takip ediyorum. Verdiğiniz oran karşısında çok şaşırdım. %28'lik bir oran verdiniz sağlık turizmi açısından. Bizler daha yüksek olduğunu düşünüyorduk. Çünkü o kadar çok sağlık turizmi yapan firmayla karşılaşıyoruz ki hani ben tablonun çok daha farklı olduğunu düşünmüştüm. Ama bizler elimizden ne geldiyse yapmaya hazırız bu konuda. Ülkemiz adına, devletimizin ekonomisi adına. Sizlere çok teşekkür ediyorum. En büyük işbirlikçi ve destekçilerimizden biriydiniz Uluslararası Sağlık Turizm Enstitüsü olarak. Sağ olunuz, var olunuz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.